Toparlarım haydi haydi.
Hadi geldi.
Hadi gel baba.
Onsuzluk derimi ki onun zarar razıyım, yeter ki hatın kalmasın.
Evet geldi. Işıklarımızı Yaşar Video, değerli abim. Hoş geldiniz buraya.
Kalmasın.
Gerçekten değerli abim hoş geldin, mükemmelsin.
Yola Mevlam yolla, yola yeni dertler çektim, sorun olmaz olmaz. Beni Allah kullan.
Yalnız var ya, bir tek eksik ne biliyor musun? Alkış. Bir tek eksik alkış.
Seni sonuna
Hadi hep beraber şöyle bir alkışlayalım onları.
sonum alright yanımda. Solu solu yolu yolu olsa aşağı kalsa kalsa.
D J Serdar, yedi ilaç gibi radyo.
My heart will stop, baby, right now my heart will stop. Forget everything, always my mind, my heart will stop. Cookie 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 lata, sanki bana çikolata, gel bana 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 oyna bana gel bana bana bana. Kurban olayım ben sana, şükürler olsun Mevlana, gel bana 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 oyna bana gel bana le le. Cookie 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 lata, sanki bana çikolata, gel bana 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 oyna bana gel bana le le. Kurban olayım ben sana, şükürler olsun Mevlana, gel bana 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 oyna bana gel bana.
Hadi alkış onlara Allah. Kaldır elleri bakayım. Bak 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 harekete bak.
Bravo. Işıklar.
Beni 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 beni
İstek geldi.
Birazdan vites halimler gelecek. Birazdan ortalık kopacak. Hazırla kendini. Beyaz gömlekli çocuk. Canım yeğenim benim. Şarkıya bak Allah'ım. Birazdan uyuyoruz. Şey, alkış yok mu ya? Hani alkış alkış yok mu? Lütfen. Tuğçe. Böyle bir geline var ya kimse alkış yapmıyor. Herkes uyudu. Hani alkış? Hani alkış?
Aa! Bravo! Ha!
Yaşa.
Haydi geliyor. Beraber. Bebek arabası ortaya girdi. Buyurun efendim. Kızlar, kızlar, çocuklar, hani alkış. Orkestra, eller nerede orkestra? Kasabalılar mükemmelsiniz. Evet paşalarım benim.
İşte bu.
Helal olsun. Hani alkış yok mu alkış kardeşime? Analar ne evlat doğuruyor be, yaşa be anne be, helal olsun sana. Vallahi. Vallahi yemin ederim, bak yemin ediyorum on beş on altı senedir düğünlerdeyim. Belki iki tane, belki üç tane böyle güzel oynayan bir kız gördüm. Bir alkış gelsin geline. Helal olsun. Damat bile şaşırdı, böyle bakıyor. Tebrik. Helal olsun. O bile şaşırdı. Vallahi helal olsun kardeşime.
Ses verelim hocam.
Hadi geliyor.
İlaç gibi.
Geri al.
En baştan başlıyoruz. Işıklar mükemmel. Abisini tebrik ederim. Ritme göre ışıklara devam et abi.
Bravo! Kızlar alkış. Yaşa. İşte bu.
Helal olsun gelin kardeşime. Helal olsun kızlara. Helal olsun kardeşime. Var ya. Bu kadar alkış hak etmiyor. Kim alkış yapmazsa annesi babası ölsün inşallah.